Sen buraya hiç gelmedin. Ben seni hiç bilmedim. Bu ateş sönünce her şey bitecek sarı çizmeli. Seni unutacağım.
Ne sen beni unutabileceksin, ne de ben seni. Ama madem böyle olsun istiyorsun, yanalım o zaman.
Saçmalama Zeliş.
Beni de yaktın Mehmet Bey.
Durmuş, ben de seni arıyordum. Ama bey ne oğlum? Ha? Bey nereden çıktı?
Sen koca yaman erlerin Mehmet der misin? Sana bey demeyeceğiz de kime diyeceğiz?
Yok oğlum, ben bey falan değilim. Bak sarı çizmeliyim ben.
Bilemeyim. Kafam çok karışık.
Şöyle düşün. Ben gerçekten öyle koca bir bey olsam seninle ahırda kalır mıydım? Ha? Kalmazdım değil mi?
Kalmaz.
Ya kalmazdım.
Yine de çok üzdün bizi. Sana karşı kalbim kırık. Sen benim sırlarımı anlatabildiğim tek arkadaşımdın. Bana nasıl yalan söyledin? Diyeyim. Ama sonra aklıma Zeliş geliyor. Ona bunu yapan bana neler yapmaz diyeyim.
Haklısın. Doğru söylüyorsun. Çok özür dilerim Durmuş. Gerçekten özür dilerim.
Sen niye aradın beni?
Ha? Sahilde. Ben bir yer kiraladım. Oraya tesis kuracağım. Seni de davet edecektim.
Dur bakalım. Kalbimin kırığı müsaade ederse gelirim belki.
Oğlum saçmalama lan. Bak sen benim onur konuğumsun. Ne zaman istersen gelebilirsin sen. Ama bu tesis mesis muhabbeti bizim aramızda kalsın, olur mu? Zeliş'e söyleme sakın.
Burasını bilemeyeceğim sarı çizmeli. Hadi ben kaçtım.
Hadi sen kaç.